Bu videomuzda T P S belge listesi ekranı ve bu ekranda yapılabilecek işlemler anlatılmaktadır. Mavi T P S programındaki belgelere ait bilgi girişleri, T P S başvuru menüsü altındaki T P S belge liste başlığı altında yapılmaktadır. T P S belge liste başlığına tıkladığımızda karşımıza belge listesi gelecektir. Bu ekranda sistemde kayıtlı belgelerimiz listelenmektedir. Belgelerimizin kodu, adı, kayıt tarihi, durumları ve başvuru numaralarını görüntüleyebilir, her bir sütun başlığının altında yer alan beyaz kutucuklara aradığımız kayda ait anahtar bilgileri yazıp kaydımıza kolaylıkla ve hızlı bir şekilde ulaşabiliriz. Kayıtlarımız arasında filtrelendirme yapmak istiyorsak, gelişmiş arama butonuna tıklayarak açılan gelişmiş arama ekranında belge kodu, firma ve durum kriterlerine göre arama yapabiliriz. Gelişmiş arama ekranında, belge kodu ve firma alanlarında bulunan büyütece tıklayarak açılan listeden seçim yapabiliriz. Örneğin, durumu kabul edildi olan kayıtlarımızı filtreleyelim. Bunun için durumu kriter kutucuğunda kabul edildi, yi seçelim ve ara butonuna tıklayalım. Böylelikle sadece durumu kabul edildi olan belgeler, T P S belge listesi ekranında listelenecektir. Gelişmiş arama ekranında yer alan temizle butonuna tıklayarak, kriter kutucuklarına yazmış olduğumuz bilgileri temizleyebilir, çarpı ikonuna tıklayarak, gelişmiş arama ekranını kapatabiliriz. Eğer T P S belge listesinde kritere göre belge araması yaptıysak ve tüm belgelerimiz listelenmiyor, sadece filtreli kayıtlar gözüküyorsa, temizle butonuna tıklayarak filtrelendirmeleri kaldırabilir ve tüm belgelerin listelenmesini sağlayabiliriz. Liste ekranı alt kısmında listeleme seçeneği bulunur. Sayfa sayısı, toplam kayıt sayısı bilgisini buradan görebilir ve kayıtlar arasında geçiş işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Listeleme ekranında kaç tane kaydın listelenmesini istiyorsak açılan listeden seçimimizi yapabiliriz. Her bir satırın solunda bulunan ikonlardan soru işareti ikonuna tıklayarak, gönderimini yaptığımız başvurunun durumunu sorgulayabilir, büyüteç ikonuna tıklayarak, kayıtlı belgenin detayını görüntüleyebilir ve üzerinde değişiklik yapmak istiyorsak açılan T P S belge form ekranında gerekli düzenlemeleri yapıp belgemizi kaydedebiliriz. Sağ üst köşede bulunan yeşil renkli yenileme ikonu ile belge liste ekranını güncelleyebilir, yukarı yönlü ok işaretiyle T P S belge listesi alanını açıp kapatabiliriz. Yeni bir belge oluşturmak için yeni butonuna tıklayarak açılan T P S belge form ekranında gerekli bilgi girişlerimizi yapıp belgemizi kaydedebiliriz. Yeni belge oluşturmak için T P S belge işlemleri videomuzu izleyelim.